Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz. Hemen kafa topuna gireyim.
Evet. Aa, yeni oyunumuz yüklemiş.
Evet arkadaşlar, 5 seviyeyiz. Hemen
Annemin telefonu.
10 seviyeyiz. Evet arkadaşlar, bizim karakterimiz var. Bunu seçelim. Bakalım bakalım. Gerçekten acaba kafa topu oynuyor. Çok güzel. Ben arkadaşlar biliyorum. Akşam oo arkadaşlar şuna bak. Yenelim. Ondan sonra biliyoruz. Arkadaşlar yeneceğiz.
Unutmayın. Çünkü Türkiye.
Aha 6 seviye 6 seviye geldi. Biz.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Örümcek ağlarını temizledi.
Arkadaşlar ne güzel.
Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Arkadaşlar 4'e 0 yeniyoruz.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Farkı kapatmak imkansız değil. Ayağının içiyle vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Bu ne be?
Evet arkadaşlar.
Geldi.
Arkadaşlar kafa topu oynuyorken
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Güzel şut. Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Gol! Gol, gol, top filelerde.
arkadaşlar.
Ateşli top basıldı. Top ağlarla buluştu.
Evet arkadaşlar. Çok
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Maçta son düzlüğe girildi. Ve top ağlarda.
çok güzel.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Kafa vuruşu. O da ne? Kale buzlandı. Buz kaleyle gol yemekten kurtuldu.
Gol.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Ve son 10 saniyeye girdik. Vücudunu siper ediyor adeta. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Arkadaşlar
Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
hemen.
Bugün birinci oldu.
Yine reklam geldi ya. Bu reklamlar ne? Oyun çok kötü arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Aa, arkadaşlar artık seviye oldu. Herhalde. Yok, artık seviye oldu. Artık seviye olmadı. Evet. Oo, bunlar geldi. Olmuyor. Hemen güçlerine bakalım. Oo, bunlar güçlendirir. Evet. İki seviye oldu. Arkadaşlar. Yapalım ya. Sonra görünmezlik var. Aç seviye ben önce bir. Arkadaşlar görünmezlik şimdi. Ve seviye 6 oldu.
Aa, bu ne?
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Karakter sandığı.
Karakter çıktı. Bakalım. Karakter çıktı, evet. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Hemen şuradan bunu yerine hemen karakterlerine gidelim.
Gönlümün açılıyor.
Karakter kimi çıktı, karakter açalım.
Arkadaşlar bizim hesabımızda vardı.
Tamam, bunu da yükseltelim. Bir seviye yapacak. 3 seviye. Bunlar güçlendirelim. Bakalım. Bakalım. Ve ondan sonra ben yapmayacağım.
Niye?
Çünkü bana 3 ve 3 yanlış söyledim. Oo, arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar.
Dostluk ararım.
Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Altın yetersiz abi.
Bir elmas gerekiyor.
Biz 24 elmas var, boşver. Bunu da güçlendirelim. Yok. Bunu güçlendiremiyoruz. Artık güçlendirmiyoruz.
Ve güçlendirdim. Ve çok güçlü oldum karakter. Ne oldu?
Ben
Arkadaşlar şimdi markete gidelim. Marketten oynayalım.
7
Bunu oynayalım arkadaşlar. Şimdi bunu oynayacağız. Bakalım bakalım bakalım.
doğru bir
Evet mesela ben onu arkadaşlar. Acaba kaç seviye gelecek arkadaşlar? 9 seviye geldi arkadaşlar.
onda
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Kafayla şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Maç golle başladı. Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oradan golü var. Direkleri gol, gol, gol. Güzel şut. Top yanıyor. Gol, alev alev bir gol.
Arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Top geçirmiyor. Kale buzlandı. Rakip kaleye yapamadığını şimdiden goller yağdı.
Ya arkadaşlar.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direkt. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Sürekli önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Güzel çıkardı. İyi bir vuruş gelmedi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Maçta şimdi son 45 saniye. Topu direğin dibi. Allah'ım gol! Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Bu fark kapanacak gibi. Top ağlarla buluştu.
Yarın
Bu fark kapanabilir. Akıl dolu bir vuruş. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Acaba oyuncular son süper güçleri tam 90'a taktı. İyi vurursa gol olur. Topu havada tuttu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalıştı. Fileleri havalandırdı. Maçta son 10 saniye. Direkt. O nasıl bir şut?
güzel.
Golü üstten arıyor. Maçta yok böyle bir gol.
Şimdi baş arkadaşlar maçı bıraktım. <laughs> Arkadaşlar.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
<laughs> Evet maç bitti.
tam kafasındaki saçını pisletti.
Adeta
Hayır ya ne reklam arkadaşlar. Bu reklamlardan gıcık yapıyorum. Kapatalım diyeyim.
Gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
İşte. Şimdi hemen arkadaşlar bir şey geldi. Haydi baktık.
6 seviyeyiz.
Seviye 6'yız arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Karakterlerden bir şey gelmiş. Oo, uf. Kaç seviye? 2 TL 99 99 İşte şey.
Hediyelere bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ödülünü al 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 al. Arkadaşlar açıyorum.
Bir de arkadaşlar karakter çıktı mı? Çıktı.
Abi ya.
Ben bir çıktı.
Abi çıktı. Yine 5 elmasımı harcıyoruz. Ve karakter paketi geliyor.
Daha çok giderken
Yok. Çıkmadı arkadaşlar ya. Hemen şuradan ne yapalım? Hemen dur. Karakterlere gidelim.
şu elmas şeyler de mi?
Karakter bu çıkmış.
Yok.
Karakter çıkmış arkadaşlar. Seçelim.
Ben sana dersen gel.
Hemen arkadaşlar. Şimdi şuralardan bir şey olmuş.
Şimdi videonun yarısını göstererek.
Bakın arkadaşlar buraya gel. Şimdi takımıma girelim. Bir şey yok.
Arkadaşlar
Komutunu gelin. Altının komutu bunlar.
abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve
İnşallah abone olanların arkadaşlar
arkadaşlar olmaz.
ölümsüz olur.
Maç başlıyor.
Arkadaşlar 9 seviye geldi ya.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Yenebilir miyiz arkadaşlar? Hadi.
Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol.
Ya.
Süper gücünü erken kullandı. Üstten gol peşinde. Sub-Zero mu geldi? Top dondu. Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bir anda kayboldu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Rakibin mükemmel bir kafa golü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top dağlara taşlara gitti.
Ve
Bu kez kafayla gol geldi. Maç bol gollü başladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Savunmaya çekildi.
işte birisi bu bakayım arkadaşlar.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Bu gördüğünüz
Kafasıyla vurdu. Oyuncu dondu.
Ya.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Ve gol! Havadan vurdu.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Bir kafa ve gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Maçın son 30 saniyesi. Şanssız direkten sekiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ayağının iç top ağlarla buluştu. Vurdu ve gol.
Ve
İyi vurdu. Süper bir gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Güzel şut. Rakibini şaşırtmak için kafasını akıl dolu bir vuruş. Maç bitmek üzere. Kafa vuruşu geldi.
evet ve çeviremez arkadaşlar.
İşte son düdük.
Biz Türkiye'yiz ve yenilmez Türkiye.
Goller arka
Hemen gidelim. Ya bu ne ya, amma da reklam.
Bir de 2000 5000 5000.
arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar hadi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
2000 5000 5000 5000.
Evet arkadaşlar. 10'a 2 yenildi arkadaşlar ya. O zaman eve dönelim. Arkadaşlar son bir daha oynayacağım ve videoyu bitireceğim.
Ya yeni
Arkadaşlar ağaç ve ağaç oyuna gidiyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar Saatimiz 22. Yani benim saatim.
Bir şey olmaz. Hemen arkadaşlar ağaç oyunu bu. Gördünüz mü? İşte tıkladım. Hemen girdik arkadaşlar. Bugün oynayacağız. Yarın çok oynayacağız. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Çünkü yarın çok video gelecek. Oo.
İki video gelecek yarın üst üste. Birisi saat 12'den, birisi saat 12'de, birisi saat
İkisi de saat 12'de mi?
2. Hayır. Birisi saat 12'de, birisi saat 2'de.
11'de.
Arkadaşlar niye girmedi? Durun bakalım. Niye girmedi ya?
14 dakika oldu.
Arkadaşlar girmedi. O zaman Brawl Stars'a gidelim. Arkadaşlar yarın şarkı, bak arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi Brawl Stars'la?
Türkiye.
Bro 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 tas aklıma geliyor bir tas. Rakiplerini seç, onları vur. Bro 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 tas. Buna da girmiyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar videoyu bitirdik. Oyuna girmiyordu. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.